Samsunspor karşılaşması az önce sona erdi e, ve canlı yayında sizlerle buluştum. E, ilk atak şöyle baktığımızda e, Samsunspor'dan geldi. İkinci dakikada Sara'nın e, bir pas hatası, N D I'nin vuruşu e, out'a gitti. E, orada yardımcı hakem de daha sonra bayrağını kaldırdı ve e, daha sonrasında yedinci dakikada klas bir gol e, geldi. E, Torreira hazırladı. Leroy Sané işi bitirdi ve Galatasaray bir sıfır öne geçti. E, dakika yirmi ikiyi gösterirken Abdülkadir'in, e, Abdülkerim'in ortasında Osimen vurdu. Okan kurtardı. Ardından Leroy Sané'nin vuruşu üstten out'a çıktı. Sevgili takipçilerim, yirmi altıncı dakikada Musaba ile bir e, tehlike oluşturdu Samsunspor. Uğurcan e, iki hamlede e, topa sahip olmayı da başardı. Ve e, dakikalar yirmi dokuzu gösterirken sahanın en iyisi olan Leroy Sané e, golün yaratıcısıydı. E, işi bitiren isim de sevgili takipçilerim Osimen oldu ve durumu iki sıfıra getirdi. E, kırk beş artı ikide Leroy Sané'nin e, vuruşu out'a çıktı. E, Barış uygun pozisyondaydı. E, zaten orada ellerini de açmıştı ama Leroy Sané galiba göremedi. Vurmayı tercih etti ve ilk yarının skoru da böylece ortaya çıkmış oldu. iki sıfırla Galatasaray e, gülerek soyunma odasına gitti. E, ikinci e, devre e, başlarken bir oyuncu değişikliği Galatasaray'da. Kenarda Arda'yı gördüm. Eyvah dedim, doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü Fenerbahçe maçında yapmış olduğu hata, Şampiyonlar Ligi'nde yapmış olduğu hatalardan sonra e, Arda oyuna alınmaz düşüncesindeydim. Ama Okan Buruk böyle uygun gördü. Lemina'nın bir sakatlığı vardı. Sekerek oynandığı söylendi. O çıktı, onun yerine Arda girdi. E, Musaba kırk altıncı dakikada kendi getirdi, vurdu. Out'a gönderdi topu ve ellinci dakika çok sert vuruş. Uğurcan kornere çekti, çeldi. Zeki Yavru direkt kaleye gönderdi. Yine Uğurcan sahneye çıktı. E, bu arada e, Samsunspor e, sekiz e, golü de duran toptan e, bulmuş ve yedi tanesi de kornerden. E, burada da ellinci dakikada da Zeki Yavru şansını denemiş oldu. elli altıncı dakikada e, yine orta saha çok hızlı geçildi e, Samsunspor tarafından. İkinci devreye hızlı, tehlikeli ataklarla başlayan taraf Samsunspor oldu ve e, Emre hazırladı, Musaba bitirdi. Durum bir anda iki bire geldi sevgili izleyenler. Daha sonra e, altmış beşinci dakikada Kazım'ın yerde kaldığı bir pozisyon var. E, Galatasaraylı oyuncular e, orada bir penaltı beklentisi içine girmişlerdi ama pozisyon temizdi. Zaten Mehmet Türkmen de e, yakındı ve devam ettirdi. VAR'dan da bir uyarı gelmedi. sekseninci dakikada e, Thomasson ceza sahası içinden e, vuruşu out'a gitti. Önemli bir pozisyondu sevgili takipçilerimiz.
Ve e, orada Samsunspor ikinci gole çok yaklaşmıştı. E, daha sonra ise seksen sekizinci dakikada e, gol geldi. Samsunspor'un golü geldi bu dakikada e, ve durum bir anda iki iki oldu. E, yine orada e, Emre e, vuruşu Osimhen'e çarptı. Osimhen'e çarpınca da Uğurcan'ı aldattı e, bu pozisyon ve durum iki ikiye geldi. İşte orada Galatasaray ve Samsunsporlu oyuncularda heyecan katsayısı tabii ki daha da arttı. Tabii bir de tribünlerde, televizyon başında maçı izleyenlerde ve doksan artı üçe girilirken acaba bu maç iki iki bitecek, zirve yarışında Galatasaray iki puanı bırakacak mı düşüncesi oluşmaya başlarken bir anda özel isim yine ortaya çıktı. Bu özel isim kim? Osimhen. Her takıma lazım. Her takıma. Ve sahneye çıktı. Barış ortaladı. Yunus indirdi. İkinci devrede oyuna giren Yunus ve Osimhen muhteşem bir vuruşla durumu üç ikiye getirdi. üç ikiden sonra e, tabii Galatasaray bir iki dakika vardı. E, orada dakikaları eritmeye çalıştı ama Samsunspor'un bir pozisyonu vardı. E, bu pozisyonun içinde de Holse ve Kazımcan'ı görüyoruz. Holse ortaladı. Kazımcan'ın eline e, çarptı. Orada beklendi. Tabii ki e, sevgili izleyenler e, hem e, Galatasaray tribünleri hem Samsun tribünleri heyecanlı bir şekilde bekleyiş içine girdiler. Nasıl bir karar çıkacaktı? Beklendi, beklendi. En sonunda pozisyonun temiz olduğuna karar verildi. E, ve ardından da e, maç sona erdi. E, böylesi heyecanlı, zevkli karşılaşmayı Galatasaray üç iki aldı ve zirve yarışında hata yapmadı şampiyonluk yolunda. Notlarım bir hayli fazlaydı. O notları sizlere aktarmaya devam ediyorum sevgili takipçilerim. Ve geliyorum şimdi bazı oyunculara. Bunlardan bir tanesi sevgili takipçilerim Arda. Şimdi Arda, ben oldum demeyeceksin. Daha çok var. Önünde uzun yıllar var ama sen bu hataya düştün. Düşmeye de devam edersen tamamen bitersin. Bak, oyuna girdin, hatalar yaptın ve Okan Buruk da dayanamadı, seni kenara aldı. Yani yuhlandın taraftarlar tarafından. Ama sen ne yapacaksın bu saatten sonra? Artık psikolog desteği almanı şart diyorum. Boşuna demiyorum ben bunu. Bunu yapmanız lazım. Özel tutun. Trilyonları kazanıyorsunuz. Kulüp diyelim ki vermedi psikolog. Siz kendiniz tutacaksınız. İşte bak, ikinci devrede oyuna giriyorsun, oyundan alınıyorsun. Bu sana büyük bir ders olması lazım sevgili Arda.
Öyle Galatasaray'da kolay kolay forma bulunmaz. Herkese de nasip olmaz. Ama sen sakatlıklardan dolayı, farklı nedenlerden dolayı formayı buluyorsun ve bunu da hor kullanıyorsun. Böyle bir e, lüksün yok sevgili Arda. E, Okan Buruk seni kazanmaya çalışıyor ama sen diyorsun ki ben kaybedeceğim. Daha çok gençsin, önünde uzun yıllar var, toparlanman gerekir. Onun için daha fazla dikkat edeceksin. Yoksa bir anda silinir gidersin. Ne örnekler var, ne örnekler. Ve devam ediyorum. Şimdi bir başka oyuncuya götüreceğim sizleri. Bu oyuncu da Samsunspor'da forma giyen oyuncu. Muhteşem bir isim. Çok yetenekli. Musaba'dan söz ediyorum. Hem Avrupa'da hem Süper Lig'de güzel işleri, önemli işleri imza atıyor. Ama ey Musaba, sen şunu öğrenmelisin. Her pozisyonda ben gideceğim, ben vuracağım, ben golü atacağım. Böyle bir şey yok. Takım oyununu benimsemen lazım. Eğer o takım oyununu benimsersen Samsunspor'dan çok farklı yerlere doğru gidersin. Çünkü yetenek var, hız var, akıllılık var ama işte o son vuruşlara gelince şahsi davranıyorsun. Orada öyle davranırsan kaybedersin. Bu akşam da en az iki üç pozisyonda hatan vardı. Onu da izleyince zaten göreceksindir. Bir tarafta Arda'dan söz ettim, bir tarafta Musaba'dan söz ettim ve yine Galatasaray'a dönelim. Leroy Sané. Ailesine kavuştuktan sonra kendini bulan bir oyuncu. Evet, Fenerbahçe maçında e, bazı anlarda e, belki pozisyon hataları, bazı anlarda pas hataları oldu ama Leroy Sané müthiş bir oyuncu ve bu akşam da Samsunspor karşısında neler yaptı, neler takımına galibiyeti getiren isimlerin başında geliyor. Bir Leroy Sané ve diğeri Osimhen. İşte hani şapkadan tavşan çıkartma sözü var ya, bu iki oyuncu için geçerli bu söz. Gerçekten de harikalar, izlemek ayrı bir zevk veriyor. Hangi takımda olurlarsa olsun, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, hangi takımda olursa olsun, işte farklı kulvarlarda, mesela Avrupa kulvarında, başka ülkelerde futbol oynayabilirler e, ve orada onları izlemek de büyük bir heyecan, büyük bir zevk verir. Ve bu akşam da bize gösterdiler zaten e, ve üç iki ile yoluna e, devam ediyor Galatasaray e, sevgili takipçilerim. Güzel, heyecanlı, zevkli bir karşılaşma izlettirdikleri için her iki takımın oyuncularına da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. E, F T V'yi izlediğiniz için de size çok teşekkür ediyorum. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın diyorum.